Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sınavda gelebilecek son zamanlarda gelen bir böyle hani metin verip o metinden mutlak değer biçiminde bizim bunu yazmamız, mutlak değer denklemleri biçiminde bunu yazmamız gerekiyor. Yani o tip sorular geliyor. Ki MSÜ'de de geldi. TYT'lerde de geliyor. Bir bakalım. Yani buradaki amacımız aslında okuduğumuzu anlayıp bunu denklem biçiminde, eşitsizlik biçiminde yazmak. Şimdi ne diyor? Sıcaklık değer aralığı yandaki şekilde verilmiş termometre ile hava sıcaklığı ölçülmektedir. Ölçüm sonucunun, şimdi ölçüm sonucunu biz biliyor muyuz? Zaten bizden neyi soruyor? Ölçüm sonucunu soruyor. Bunu ne yapalım? Bilmiyoruz. O zaman bu x olacak. Değil mi? Eksi 1 ile arasındaki fark. Şimdi eksi 1 ile arasındaki fark iki türlü olabilir. Şimdi şunu hani dikey çizelim. Termometrenin dikey olduğunu düşünerek. Atıyorum. Eksi 1 şurada. Burada eksi 1 olsun. Şunu şöyle yapalım. Bir saniye. Burada eksi 1 santigrat derece olsun. Ve rengi değiştirelim. Atıyorum. Şimdi x dediğimiz şey burada da olabilir. Burada a'lık bir fark olabilir. Veya x dediğimiz şey burada da olabilir. Burada da a'lık fark vardır. Yani hem yukarıda hem aşağıda olabilir. O zaman biz bunu neyle göstereceğiz? Mutlak değerle. Nasıl gösteriyoruz? Mutlak değerle iki uzaklık, iki nokta arasındaki farkı mesela şöyle yapalım. X burada diyelim. İşte A burada. Burada da A. Yani iki tarafta da A olabilir. Yani A, daha doğrusu şöyle diyeyim. A dediğimiz iki tarafta da olabilir. Bunu nasıl yapacağız? A eksi X ile mutlak değer içinde. Niye A önde? Çünkü buradaki bizim bilinmeyenimiz A. Burada bilinenimiz X. Şöyle daha doğru olur aslında. Mesela şöyle yapalım. İki tane bilinmeyen vermeyelim de. Atıyorum. Desin ki bize A noktası işte iki noktasına ne kadar uzaklıktadır gibi bir şey dediğinde mutlak A eksi 2 deriz. Çünkü A 2'nin sağında da olabilir, 2'nin solunda da olabilir. Aynı mantıkla bakarsak şimdi ne olacak o zaman? Mutlak x eksi eksi 1'den mutlak x artı 1 olacak. Tamam. Sonra ne diyor? Arasındaki farkın 39 santigrat derece ile arasındaki farkın 1 bölü 3'ü. O zaman şunu da bir bulalım.
39. Bu da o zaman direkt x eksi 39 olacak bu zaten. Burada problem yok. Şimdi bundan sonrası tamamen verilen sözel ifadenin karşılığını bulmakta. Yani ne diyor? Ölçüm sonucunun eksi 1 santigrat derece ile arasındaki farkın 39 santigrat derece ile arasındaki farkın 1 bölü 3'ü. Şimdi şöyle yapalım. Mutlak x artı 1 eşittir mutlak x eksi 39. Burada hangisine biz 1 bölü 3'ü, hangisiyle 1 bölü 3'ü çarpacağız? Tabii ki mutlak x eksi 39. Niye? Çünkü eksi 1'li olan, eksi 39'lu olan 1 bölü 3'üymüş. O zaman bu durumda biz bunu böyle yazarsak eşitlemiş oluruz. Şurayı rengi değiştirelim. Tamam. Şimdi mesela şıklarda bu olabilir normalde. Bazı sorularda direkt bunu soruyor, bitiriyor. Mesela burada bunu sormamış. Bazı sorularda soruyor, hiç problem yok. Burada biter. Ama burada diyelim bitmiyor. Bizden kaç santigrat derece olabilir diye soruyor. Biz buradan x'in aralığını bulmamız gerekiyor o halde. Veya x'leri direkt bulmamız gerekiyor. Şimdi ne yapalım? Devam edelim. Burada içler dışlar çarpım yapabiliriz. Şöyle hatta şöyle yaparız. X artı 1 eşittir mutlak x eksi 39 ve mutlak değerin özelliklerinden şu 3'ü içeriye alabiliriz. Mutlak 3x artı 3 eşittir x eksi 39. Her iki tarafta mutlak değer varsa ve arada eşitlik varsa bir artılı bir eksili çıkartırız. Yani 3x artı 3 eşittir x eksi 39 ve 3x artı 3 eşittir eksi x artı 39 olacak. Birincide x'e attık, ne oldu? 2x. 3'e attık. Eksi 42. O zaman x buradan eksi 21 diyoruz. Cevabımız B şıkkı çıkmış oluyor. Ama yine de diğerine de bakalım. X'e attık 4x, 3'e attık 36, x1 de 9 olabilirmiş. Ama bizden zaten hangisi olabilir diye sorduğu için şıklarda da eksi 21 olduğu için cevabımız eksi 21 oluyor. Tamam. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadığınız bir yer varsa eğer yorumlara bunu sorabilirsiniz, belirtebilirsiniz. Veya yorumlarınız, eleştirileriniz varsa yine yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.